Merhaba sevgili üçüncü sınıf öğrencileri. Ben Bülbül Öğretmen, eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Türkçe dersinizden çeşitli sorular çözeceğim, anlatacağım. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Önce küçük bir parçamız var. Bu metne göre dört tane soru cevaplayacağız. Hemen okuyalım. Çınarcık köyü yemyeşil dağların eteklerinde kurulu, az sayıda evin bulunduğu, insanları bir arada dostça yaşadıkları, kavgadan ve tatsızlıklardan uzak küçük bir köydü. Köyde toplam yirmi ev bulunuyordu. Bu evlerin de çoğu büyük bahçeler arasında tek katlı, kiremit çatılı ahşaptan evlerdi. Herkes kendi evinde evinin işleriyle, bahçelerinin bakımı ile ilgileniyordu. İşlerin çok olması nedeniyle herkes kendi halindeydi. Büyük bahçe işleri imece usulü ile yapılır, birlik ve dayanışma ile her iş çabucak biterdi. Bunca güzellikleri içinde bulunduran bu köyün manzarası da güzeldi. Şimdi ben okurken böyle kalemle takip ettim ama size göstermek için böyle yaptım. Normalde kalemle veya parmakla takip etmeden okuma yapmalıyız. Birinci soruyu hemen okuyup devam edelim. Metinde bahsedilen köyde yaşayan insanlar için aşağıdakilerden hangisini söyleyemeyiz? İnsanlar kendi işleriyle ilgilenir. Evet, bu var. İnsanlar birbirlerini sevmiyorlardı. İşte bu metinde yazmıyor. O yüzden cevap B şıkkı. İnsanlar birbirlerine yardım etmeyi seviyorlar. Bu da metinde vardı. Şimdi ikinci soruya bakalım. İmece kelimesinin anlamı metne göre hangisi olabilir? Daha önce de bu kelimeyi duymuş olabilirsiniz. İmece demek yardımlaşarak birlikte yapmak demek. Zaten e, parçada da bu vardı. Herkesin kendi işini kendisinin yapması değil. İnsanların kendi işlerini yapmak amacıyla işçiler tutması da değil. Cevap C şıkkı olacak. İnsanların kendi aralarında işbirliği yaparak birbirlerinin işlerini yapması. Yani C şıkkını işaretliyoruz. Aşağıda bahsedilenlerden hangisi metinde bahsedilen evlerin özelliklerinden birisidir? Tek katlı olması, betondan olması ve apartman olması diyor. Evet, metinde tek katlı evler olduğu anlatılıyordu. Cevap A şıkkı. dört. Aşağıdaki cümlelerden hangisi metinden çıkaracağımız sonuç hangisidir diyor. Köyde yaşayan insanlar şehir hayatını özlemektedir. Metinde bu yoktu. Köyde insanlar çevre kirliliği ile mücadele etmektedir. Bu da yoktu. Köyde işbirliği ve yardımlaşma vardır diyor. İşte bu doğru. Metinde anlatılıyordu. Cevap C şıkkı. Geldik beşinci soruya. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili yazılan sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı anlamda kullanılmıştır? Evlerine inen yokuş çok dikti.
Dik basamaklardan yavaşça indik. Bakın A ve B şıkkı birbirine benziyor. Dik olması, yokuşun dik olması, basamakların dik olması. Terzi elbiseyi üç günde dikti. Bakın bu farklı değil mi? E, elbiseyi üç günde birleştirdi manası var burada. Yukarıdakilerden farklı. Biz de bunu arıyorduk. Cevap C şıkkı. C şıkkındaki anlam diğerlerine benzemiyor. altı. Yaşlı kadın soğuk kış gecelerinde yapayalnız evinde oğlunu bekliyordu. Bu cümlede hangi sorunun cevabı yoktur? Neden bekliyordu? Kim bekliyordu? Nerede bekliyordu? Şimdi kim bekliyordu? Yaşlı kadın. Nerede bekliyordu? Evinde. Ama neden bekliyordu? Bu cümlede yazmıyor. Bunu bilemiyoruz. O yüzden cevap A şıkkı oldu. Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel isim yoktur? Mine Hanım yemek yapıyor. Bakın Mine Hanım özel isim. Fırat Nehri üzerinde yeni bir baraj yapılacak. Evet, burada bir nehir ismi var. Özel bir isim. Tarlalarda karpuzlar olgunlaştı. Burada özel isim yok. Cevap C şıkkı olacak. Geçelim sekizinci soruya. Aşağıdaki tümcelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır diyor. Babamla alışverişe gittik. Şimdi bunun sebebi yok. Burada yapılan eylem cümlede anlatılmış. Eve geç kaldığı için annesi kızdı. Şimdi burada annesi kızmış. Peki bunun nedeni var mı? Evet var. Eve geç kaldığından dolayı ona kızmış. Sinirlenmiş annesi. İşte burada sebep sonuç ilişkisi var. Yani şurası sonuç bölümü, annesinin kızdığı bölüm. Sebebi ise eve geç kaldığı bölüm. Yani cevap B şıkkı. Ödevlerimi kolayca bitirdim diyor. Burada da sebep yok. Yani buradaki eylem anlatılmış. Yani cevap B şıkkı oldu. Biz dokuza bakalım. Özcan'ın cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygundur? Aşırı yağmurdan nokta nokta Konya'yı sel bastı. Aşırı yağmurdan dolayı bu oluyor değil mi? Aşırı yağmurdan ile Konya'yı sel bastı. Bu uygun değil. Aşırı yağmurdan gibi Konya'yı sel bastı. Bu da uygun değil. Cevap A şıkkı olacak. onuncu soru. Yukarıdaki kelimeler eş anlamlarıyla eşleştirilirse hangisi açıkta kalır? Yaşlı kelimesinin eş anlamlısı var mı? Evet var. İhtiyar. Sene kelimesinin eş anlamlısı var mı? Evet var. Yıl. Peki hızlı kelimesinin var mı? Yok. Zaman kelimesinin eş anlamlısı evet var. Zaman kelimesinin eş anlamlısı da vakit. Burada hangisi boşta kaldı? Hızlı kelimesi boşta kaldı. Demek ki biz de bu kelimeyi arıyoruz. Cevap C şıkkı oldu. İşaretledik. on birinci soru. Aşağıdakilerden hangisinin sonuna farklı bir noktalama işareti konmalıdır diyor. İmdat, yangın var. İşte burada ünlem işareti olacak.
Of, yine hava yağmurlu. Evet, burada da ünlem işareti olacak. Yine yarışmayı düşünüyor musun? Burada soru işareti olacak. Soru cümlesi. O yüzden cevap C şıkkı olacak. O farklı. on iki. Aşağıdaki kelimelerden hangisi ek alarak yeni bir anlam kazanmamıştır diyor. Şimdi ek geldiğinde bazı kelimelerin anlamı değişir. Bir örnek vermek istiyorum. Mesela simit kelimesi yediğimiz bir besin değil mi? Bunun yanına bir ek geldi ve şöyle oldu. Simitçi oldu. Ne oldu? Anlam değişti. Simit satan kişi oldu. Yani baştan bir gıda maddesiydi. Sonra ek geldiğinde simidi satan kişi oldu. Anlam değişti. İşte bazen böyle ek geldiğinde kelimelerin anlamı değişebilir. Hangisinde bu yoktur diyor. Bakalım, böyle bir durumda da şöyle yapacağız. Kelimenin ilk halini bulacağız. Kömürlük kelimesinin ilk hali kömür. Yanına gelen ek lük eki. Kömür bir yakacak maddesi. Lük ise geldiğinde kömürlük, yani bu kömürlerin konduğu yer olmuş, depo olmuş. Anlam değişmiş. B şıkkında ev. Yeni bir ek gelmiş, li eki ve evli bir insan olmuş. Değişmiş. Sokak kelimesi burada. Yanına gelen ek değiştirmemiş onu. Sokak, sokakta. Yani sokağın anlamı değişmedi. O zaman C şıkkında yeni bir anlam kazanmamış. Cevap C şıkkı. on üç. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ek alarak anlam değiştirmiştir diyor. Yine yukarıdaki sorunun değişik bir şekli. Duvarlar çok kirlenmişti. Bakın duvar ve lar. Ne oldu? Duvar değişmedi. Anlam yine duvar şeklinde. Sipariş ettiğim kitaplar, kitap ve lar. Bakın değişmedi. Sadece çoğul oldu. Kitaplar oldu. Karlı. Bakın kar. Bir yağış biçimi değil mi? Kış mevsiminde özellikle beyaz beyaz yağan bir yağış şekli. Peki lı geldiğinde karlı. Bakın karlı bir yer olabilir. Karlı bir gün olabilir. Anlam değişiyor yani. Kar kelimesi karlıya dönüşüyor. O zaman burada anlam değişmiş. Cevap C şıkkı. Geçelim on dördüncü soruya. Yanındaki şiir ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Önce şiiri okuyalım. Bilmediğim her şeyi sorarım kitaplara. Onlar her an her yerde ışıktır insanlara. A şıkkı. Kitaplar bizim ışık kaynağımızdır. Evet, burada şiirde söyleniyor. Kitaplar insanlara bilmediklerini öğretir. Evet, doğru, bilmediğim her şeyi diyor sorarım diyor, öğrenirim diyor yani. Bilmediklerimizi sadece kitaplara sorarız. Şimdi şiirden bunu anlayamayız. Bilmediklerimizi sadece kitaplara sormuyoruz ki. Bazen öğretmenimize soruyoruz. Bazen annemize babamıza soruyoruz. Zaten bu şiirde de bu söylenmiyor. Sadece kitaplar olduğu söylenmemiş. Cevap C şıkkı yani.
on beşinci soru. elli, elek ve elma kelimelerini sözlüğe göre sıralarsam son sırada hangi kelime yer alır? Şimdi sözlük sırası demek alfabe sırası demek. Nereden ayırt ediyoruz? Önce baş harflere bakıyoruz. E var, E var, E var. Şimdi baş harflerine göre kimin önce kimin sonra olduğu belli değil. Aynı çünkü. İkincilere bakalım. L, L, yine L. Yine belli olmadı. Üçüncülere bakalım. L, E ve M. Şimdi bunlardan üçü değişik. L harfi, E harfi ve M harfi. Şimdi E harfi L ve M'den önce geliyor. O zaman buradaki elek kelimesi birinci. Biz son sıradakini bulacağız. Peki ne kaldı geriye? L ve M kaldı. L harfi M'den önce geldiğine göre bu da ikinci sıraya gelir sözlük sırasında. O zaman en sona burası kalır. Yani elma kalır. C şıkkını işaretliyoruz. on altı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Yazın Ayşelere gideceğiz. Nehir Karadeniz'e dökülüyor. Arkadaşım Sivas'ta oturuyor. Şimdi C şıkkından başlayacağım. Geriye doğru göstereceğim. Bu cümlede bir yanlışlık yok. Burası özel isim. Yanına gelen ek ayrılmış. Şehir ismi. Her şey doğru. Nehir baş harfi, evet cümlenin baş harfi büyük yazılmış. Burada da öyleydi. Karadeniz özel isim, baş harfi büyük. Yanına gelen ek ayrılmış. Burada da her şey tamam. A şıkkındaki cümlede yanlışlık var. Yazın Ayşelere gideceğiz derken Ayşe kelimesi aslında tek başına özel isim. Fakat buradaki anlamda şöyle oluyor. Ayşeler dediğinde çoğul hale geliyor ve Ayşe'nin ailesini kastediyor. Yani bir kişi değil artık. Ayşe kendisi, annesi, babası veya kardeşi, ablası olabilir. Çok insan oldu. Böyle olduğunda yanına gelen buradaki çoğul e, eki bu şekilde kesme işaretiyle ayrılmaz. Yani şöyle yazılmalıydı. Ayşelere yazılmalıydı. Yine baş harfi büyük olacak çünkü onun ailesini kastediyor. Ama yanına gelen ek kesme işaretiyle ayrılmayacak. O zaman burası yanlış. Cevap A şıkkı oldu. Şimdi geldik son soruya. Yukarıdaki kelimelerle kurallı ve anlamlı bir cümle oluşturursam sıralama nasıl olur diyor. Bu cümleyi iki farklı şekilde yapabiliriz. Şöyle, peşimden köpek gelince ağlamaya başladım. Böyle yapabiliriz. Fakat bu sıralama şıklarda yok. Yani peşimden köpek gelince, bakın beş, iki, bir, dört ve üç. Ama burada öyle bir sıralama yok şıklarda. O zaman diğer şekilde yapabiliriz. Nasıl? Köpek peşimden gelince diye sıralayabiliriz. Yani iki numara, beş numara ve bir numara. iki, beş ve bir. Köpek peşimden gelince ağlamaya başladım. iki, beş, bir, dört ve üç olacak. Bakalım iki, beş, bir, dört ve üç. Yani cevap B şıkkı olacak. İşaretliyorum. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.